Biraz niyet etmenin ve insanın bir şeylere inanmasının gücünü size anlatmak istiyorum. Askerden tam geldim ve evdekilere yurt dışına gitmek istediğimi, Uzak Doğu veya Amerika gibi ülkeleri gezmek istediğimi söyledim. Ama tabii ki ne para var ne vize var ama elimde çok güzel deniz adamı belgesi var. Bahriyeli olduğum için bu belgeyi bana vermişlerdi. Almayı, alması kolay oldu benim için. Sonra bu belgeyle beraber İstanbul'a geldim. Pasaportumu da çıkartarak askerden hemen sonra dolaşıyorum İstanbul'da, Sirkeci'de sağda solda iş arıyorum. Bütün gemi şeylerine, ofislerine girip çıkıyorum ve bir ofise girdim. O girdiğim ofiste hala ismini hatırlıyorum, Savaş Polat Tekin. Yıllar geçti gerçekten. İçeriye girdim, dedim efendim ben yurt dışı gemilerinde iş arıyorum. Benim yurt dışına giden gemilerde gemilerim yok ama seni bir yere göndereceğim evladım dedi ve kartvizitini çıkardı. Kartvizitinin arkasına şöyle yazdı. Sevgili Acuner abi. Bu Acuner Bey de o zamanlar Cerrahoğulları'nın C. Tahsin gemisine beni gönderen kişi. Oranın inspektörüydü. Sevgili Acuner abi, bu benim çok tanıdığım bir arkadaşımın oğludur. Lütfen buna iş verir misin? Şeklinde kartın arkasına yazdı ki adam beni daha bir dakika önce tanımıştı. Ama neden bana böyle bir şey yazmıştı? Gerçekten. Ee, yani bu hala benim aklımda. E, hala gerçekten böyle bir şey düşünüyorum. Neden bunu benim için yapmıştı? Ben yalnızca iş arayan, genç, askerliğini yapmış bir insan dolaşıyorum etrafta. Neyse, o kartvizitle beraber doğru gittim Cerrahoğlu'na. E, Nişantaşı'ndaydı ve verdim kartı Acuner Bey'e. Tamam evladım dedi, seni işe alıyorum dedi. Form doldurttu ve iki ay sonra beni çağırdılar. Sonra ben o gemiye bindim. Gemiden ta İstanbul'a gelene kadar gemi Karadeniz Ereğli'deydi. Defalarca midem bulandı çünkü daha önce hiç böyle dalgalı bir yerde, dalgalı bir denizde bulunmamıştım. Böylece ona alışıncaya kadar üç dört günüm geçti. Ve benim sonra gemim yavaş yavaş e, İtalya'ya geldi, Sicilya'ya geldi. Sonra Akdeniz'i geçerek Gibraltar'dan çıkarak Atlantik Okyanusu'na açıldı. Sonrası zaten e, orada Atlantik Okyanusu'nda gemimiz bir kaza yaptı. Bunları da size anlatacağım, paylaşacağım. E, şimdilik bu kadar. E, çok hikayelerim var gerçekten şimdiye kadar hiç böyle e, yayınlarda veya videolarda paylaşmadığım ama eşe dosta anlattığım Hikayelerim var. Amerika'ya gelişimle ilgili, Amerika'daki yaşantımla ilgili, iş adamlığıyla ilgili, işlerle ilgili çok güzel hikayelerim var. Bunlar, bu hikayelerde tabii şu var. Hani niyet ve inanmak diyorum ya, gerçekten hep bir şeylere niyet ettik, hep bir şeylere inandık ama hep iyi niyetle yaptık bunları. Hep bir özgüven vardı. Hep böyle bir inanç vardı. Onun gücünü sizlere anlatmak istiyorum ve ben bu gücü gerçekten yaşadım. Hala da yaşıyorum bugün bile. Böylece de daha çocukluk yıllarımda, yetmişli yıllarda, altmışlı yetmişli yıllarda Dallas dizisinin seyrederken aklıma yerleşmiş olan, bilinçaltıma yerleşmiş olan bir gün ben de bu Dallas'a gideceğim, orayı göreceğim, gezeceğim, bu Amerika'yı gezeceğim fikri yıllar sonra e, gerçekleşti. <laughs> Bugün akşamüstü Dallas'ta olacağım. Hatta orada Selda diye bir lokanta varmış, Selda'nın yeri. Oraya gitmek istiyorum. Ee, orada e, bakacağım. E, güzel salatalar, mezeler varmış. E, akşam belki yedi sekiz gibi bu akşam orada olacağım. Şimdilik bu kadar. Tekrar buluşuruz arkadaşlar.